Merhaba, sevgili TRK Seyirler kanal takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Cemre Arda, havalimanında Gökberk Yıldırım'ı görence koşarak yanına gitti ve sarıldı. TM detaylar raporumda. Devam etmeden NCE. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri almayı ve beğen et kılamayı unutmayın ne takipte kal ne. Aylarca süren sessizlik ve sansasyonel basının ardından, Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım'ın yollar havalimanında beklenmedik bir şekilde kesişti. AAK rüzgarlar, NN kamera arkasında yarattıkları duygusal alkant NN ardından, ikilinin bu beklenmedik buluşması adeta bir film sahnesini andırıyordu. GRG tanklar NN ifadesine göre, Cemre, yoğun yolcu trafiğinin ortasında elinde kahvesiyle terminalde yürürken, Karaseun'daki bekleme salonunda oturan Gökberk'i GRD. Güzel oyuncunun yüzündeki akne ifadeyi birkaç saniyeliğine görenler buna inanamadılar ne ve gizli duygular ne bir anda ortaya KTNS ilediler. Didia'ya göre Cemre, bir an bile tereddüt etmeden adımlar ne hızlandı ve kalabalığın arasından Gökberk'e doğru ilerledi. Yolcular ne bakalar ne biledi bu an, havalimanı ne. Güvenlik kameralarına yansıdı. Gökberk ba ne kaldı RP onu görence hafif egemsedi. Sonra derin bir ak NLK hissetti. Vakalar ne buluatu birkaç saniye. Eski anlar ne, tamamlanmam kimlelerin ve bitmek bilmeyen sorular ne sessizce akt bir KPR gibiydi. Cemre hi duraksamadan Gökberk'in karşısına dikildi, kollar NAT ve ona SMSK sarledi. O anda aralarında bir KRG NLK mi yoksa zlem mi hikim olduğundan kimse emin olamasa da, kucaklaşmanın samimiyeti TM terminali bilemiti. Olay ne tankılar, ikilinin birbirlerine FSL'dadattıklar ne. Cemre'nin gözlerinin yaşlarla dolduğunu ve Gökberk'in onu teselli etmek için SRT ne o ne anlat. Aralarındaki bu an, bir zamanlar birbirine derinden AK olan iki insan ne kaderin bir cilvesi sonucu yeniden bir araya geldiğini gösteriyor. Bazı yolcular bu sahneyi cep telefonlar ile kaydetmeye alasa da, İftin yüzlerinde hiçbir rahat ZLK belirtisi yoktu. Aksine, sanki dünya sadece onlara aitmeye gibi bir süre birbirlerine sarlm halde kaldılar. Perde arkasında ise bu karalamaman ne bir tesadüf olup olmadı. Tartışma konusu haline geldi.
Kimileri, Cemre ve Gökberk'in aynı güne ve aynı saatte farklı uçaklarla havaalanına vardıklarında tesadüfen tanıştıklarına inanıyor. Kimileri ise o an ne uzun zamandır planlanan bir barışmanın habercisi olduğunu danıyor. Çiftin kucaklaşmanın ardından bir kağıda yaptığı uzun sohbet, tekrar bir araya gelecekler mi sorusunu akıllara getirdi. AK olduklar söylenen. Ancak yakın zamanda ayrılıklar nedeniyle Alkant D1'de Nemden G Cemre Arda ve Gökberk'e.